Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün efsane bir kutu açılımı yapıyoruz. Brawl Pass'ta onuncu seviyeden başlayıp elli ikinci seviyeye kadar alınmamış kutular. Kupa yolunda Brock'tan sonra üç bin, bir dakika bakayım, üç bin beş yüze kadar alınmamış ödüller. Bunların hepsini bir seferde alacağız arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. İlk başta elli altınımızı alalım. Şöyle biraz da ilk kutudan bir karakter çıkmadı. Bundan da karakter çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Ve birinci karakterimiz Dynamike. Birinci karakterimiz Dynamike. elli altınımızı aldık. Buradan bir şey çıkmadı. Buradan da bir şey çıkmadı. Bir elli altın daha. Buradan bu oyu da aldık. Bir elli altın daha. yirmi beş güç puanı. üç yüz altın. Bundan bence karakter çıkacak. Çıkmadı. Evet arkadaşlar. Kupa yolu bitti. Şimdi Brawl Pass'a geçelim. Oha, altı yazdı. Karakter çıkıyor. Şu anda karakter çıkıyor. Ve Carl geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üçüncü karakterimiz Carl. Şuradan bir büyük kutu daha. Bir savaş kutusu. Bir büyük kutu daha. on elmas. Bir büyük kutu daha. Bir savaş kutusu daha. Bir büyük kutu daha. elli altın. Bir büyük kutu daha.
Buradan da beş yazdı. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Mega kutudan bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. yirmi elmas. Bir büyük kutu. Buradan da çıkmadı. Bir savaş kutusu daha. Bir büyük kutu daha. Şöyle Shelly'e verelim bunu da. Bir büyük kutu daha. Oo, Daryl. Güzel. Dördüncü karakterimiz Daryl arkadaşlar. Bir savaş kutusu daha. Buradan bir şey çıkmadı. Buradan da bir şey çıkmadı mega kutudan. Buradan da bir şey çıkmadı. yüz altın, bir savaş kutusu. elli güç puanı Shelly'e verdik. Buradan da bir şey çıkmadı. on elmas daha. elli elmasımız oldu. Şu ana kadar çıkması lazımdı. Bir tane daha. altı yazdı. altı yazdı. Buradan da bir şey geliyor. Ve Poco. Evet arkadaşlar, Poco da geldi. Bir savaş kutusu daha. on elmas daha, altmış elmasımız oldu. Bir mega kutu beş yazdı. Bir şey gelmiyor, e, vermedi. Buradan da bir şey vermedi. Az kaldı. elli birde. Ve arkadaşlar son mega kutumuza geldik. İnşallah bundan bir karakter verir. Son mega kutumuz. beş yazdı ve bundan da bir şey vermedi. Arkadaşlar toplam beş karakter çıkartmış olduk. Gördüğünüz gibi beş karakter. Dynamike, Bo, Poco, Daryl, Carl arkadaşlar. Yeni karakterlerimiz bunlar. Hayırlı olsun. Ee, şimdi bir de seviyelerimizi yükseltelim. Öncelikle Shelly. Shelly maxlandı büyük ihtimal. Maxlanmaya az kalmış. Edgar'ı da yükseltelim.
Dur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seviyelerimizi de yükselttik. Ee, Shelly neredeyse maxlandı. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda yapar, yorumda yaparsanız sevinirim. Daha fazla kutu açılımı videosu istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.